Baba, baba.
Oğlum. Oğlum babam burada. Korkma. Baban hep yanında olacak.
Baba, ne olursun bırakma beni.
Asla oğlum. Asla. Baban seni asla bırakmayacak.
Sen benim babam değilsin. Baba.
Ben de babam. Korkma.
Buradayım. Ne bu şimdi? Niye korkuttunuz çocuğu?
Ne oldu oğlum? Kabus mu gördün sen? Ha?
Evet, çok kötü rüyamda düştüm. Buram kanadı, sonra kalkamadım. Çamaşır çekti senin için böyle. Ben tutamadım elini. Çınar çınar diyerek kayboldum.
Korkma oğlum. Ben buradayım bak. Bir yere kaybolmadım.
Sen gitme, yanımda kal baba.
Gitmem oğlum. Korkma. Hiçbir yere gitmem. Senden asla ayrılmayacağım. Seni asla bırakmayacağım. Hadi gel. Yatalım.
Hadi sen odaya geç. Geleceğim birazdan.
Ne yapacaksın?
Tarık'la konuşacağım.
Baran.
Dilan. Hadi güzelim. İçeri geç.
Ne istiyorsun?
Cevap.
Ne cevabı?
Oğlumu niye kaçırdın? Onun Miran olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyordum. Evlatlık olduğunu öğrendim. Gerisi gelecekti. Sen Baran Karabey'sin yani. Çınar'ın ailesini bulacaktın. Korktum. Onu benden kopartacaktınız. Oğlumu kimseye vermek istemedim.
Hala oğlum diyor. Ya sabır. Bekle.
Ne istiyorsun? Anlaya cevabını.
Sen burada oldukça oğlumla aramı düzeltemeyeceğim. Tekrarlamayacağım bak. Yarın defolup gidiyorsunuz hayatımdan.
Ay hala Çınar diyor ya. Onun bu Çınar sevdası yüzünden biz elimizdeki her şeyi kaybedeceğiz.
Bizim de elimiz armut toplamıyor elbet. Tarık'ın aklının başına devşirmesi için elimden geleni yapacağım. Buna müsaade etmeyeceğim elbet.
Neye müsaade etmeyeceksin anne? Daha neler olacak?
Berfin kendine gel.
Kendimdeyim zaten. Bıktım usandım susmaktan. Yeter artık.
Berfin diyorum.
Yetmedi mi Çınar'a yaptıklarınız ya? Başkasının çocuğu olduğunu bile bile yıllarca zulmetmişsiniz çocuğa. Sizin yüzünüzden acı içinde, sevgisiz, aç susuz büyüdü çocuk. Eğer bilseydim daha iyi korurdum onu. Kötülüklerinize izin vermezdim. Sizin gibi bir ailem olduğu için utanıyorum. Artık sizinle yaşamak istemiyorum.
Ne oluyor bu kıza? Git konuş şununla, kendine gelsin. Bir de bununla uğraşmayalım.
Berfin! Sen kimden güç alıyorsun da bize ahkam kesiyorsun? Hı? Kimin ağzıyla konuşuyorsun sen? Cevap versene.
Kimseden güç falan aldığım yok. Kendi düşüncelerim bunlar.
Allah Allah ya. Senin ne zamandan beri kendi düşüncen oldu Berfin? Emme basma tulumba gibi annenin dediklerine baş eğmekten başka ne bilirsin sen?
Seninle tartışmayacağım. Git zehrini başkasına akıt.
Demek öyle. Merak etme küçük hanım. Senin de sıran gelecek.
Berfin beni niye alelacele çağırdı ki? Bir şey mi oldu acaba kıza?
Akif,
Berfin? Mesajını görünce alelacele çıktım geldim. İyi misin?
kusura bakma. Gece gece rahatsız ettim seni de. Ama biriyle konuşmam gerekiyordu.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Ne rahatsızlığı? İyi misin?
Annemlerle tartıştım. Yaptıklarının yanlış olduğunu söyledim. Açtım ağzımı, yumdum gözümü. Ben artık sizinle yaşamak istemiyorum dedim.
E iyi ya. İstemiyorsan yaşamazsın.
Buna mecbur değilsin.
Ben daha önce onlara hiç karşı gelmedim. Böyle bir şey yapmadım ki.
Belki de artık vakti gelmiştir. İstemediğin bir hayatı yaşamak zorunda değilsin. Kimse değil. Bak, kendini çaresiz, çıkışsız hissetmen çok normal. Benim de başıma geldi. Tüm kapılar kapalı gibi gelir o an insana. Aşamayacakmışsın gibi hissedersin.
Aşabildin mi peki?
Önce pes edecek gibi oldum. Ama sonra dedim ki, kendine gel Akif. Kızın için, halan için hayatta kalmalısın. Biraz zaman aldı ama sonunda başardım. Bak, sen de aklına koyduğun her şeyi başarabilecek azimde ve güçtesin. Sadece buna inan yeter.
Belki de haklısın. Neden böyle bir hayata katlanıyorum ki?
Katlanmak zorunda değilsin. Bak, bugün ilk adımını attın. Ben de her zaman senin yanında olacağım. Ne zaman istersen. Söz. Artık üzülmek yok. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ben içeri geçeyim artık, geç oldu. Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.